Dinliyorum.
Ağlamadan, dillerim dolaşmadan, yumruğum çözülmeden, gecenin karşısında, şafaktan utanmayıp, utandırmadan aşkı, üzerime yüreğimden başka bir muska takmadan, ağlamadan. Belgeler gerekli, kanıtlar, ifadeler, mühür ve imza, peş peşe kaç gece, yıllarca. Hazırmış zaten duvar, bir yumrukta yıkılmaya, bu bozulmuş yeminlerin bayrakları altında.
Ağlamadan, dillerim dolaşmadan, yumruğum çözülmeden gecenin karşısında, şafaktan utanmayıp, utandırmadan aşkı, üzerime yüreğimden başka muska takmadan konuşmak istiyorum.